Arkadaşlar merhaba. Uzun bir aradan sonra sizle video çekmek istedim. Bu hesabımızı kullanmıyoruz. Bunu geçeyim. Ligler başladı arkadaşlar. Şu anda klan olarak fena değil. İyi gidiyoruz. Dördüncü savaşlarımızı yaptık. Şu anda birinci sıradayız. 127 yıldız almışız. Yıkım yüzdemiz de 3883 olmuş. Hemen hızlıca savaşlarımıza bakalım. Önce vatan arkadaşımızın şu savaşına bakalım. Rakibi 211. Bu savaşı geçeceğim. Rakibi bayağı bir güçlü. Şimdi şurada güzel bir savaş oldu. Bunu size göstereceğim. Rakip bir kere kaçıncı seviye? 178. Ama çok bitişik arkadaşlar. Çok bitişik olduğu zaman çok kolay üçlenirsiniz. Çok rahat yenilirsiniz. Böyle bitişik yapmaması lazım. Yani saldırdığım hesap şu anda 144. seviye. Bu hesabın da seviyesi 157. Vatana saldırıyorlar. Ona da bakarız. Şu anda bir tekrar diyelim. Mesela burada çok bitişik olduğu için yani kaç tane? 5 mi? 6 tane ejderle saldırmışım. Bakın kaç tanesi hayatta kalacak. Herhalde hepsi hayatta kalıyor. Çünkü çok bitişik koymuş arkadaş. Çok kolay donduruldular. Bir tane öfke büyüsü, gerisi tamamıyla dondurma büyüsüyle çok rahat bir şekilde üçlendi. Burada tabi bir dondurma büyüsü attığımda neredeyse adamın ana savunmalarının yani çoğu donuyor. Çünkü çok yakın koymuş birbirine. Burada çok büyük bir hata yapmış. Şu anda ejderlerin hepsi hayatta. Hiçbir tanesi vurulmadı. Hatta bu savaşta koruyucumuz da olmadan saldırdık arkadaşlar. Koruyucu olsa çok daha iyi olurdu. Şu anda kaya balonu içerisinden çıkan bir ejder de hayatta. 7 tane ejderimiz hayatta. Yani rakip bizden çok üst seviye olmasına rağmen çok kötü bir dizilim yaptığı için aslında savunması çok düşük değildi ama dizilimi çok kötüydü. Bundan dolayı da çok rahat bir şekilde üçlendi arkadaşlar. Şimdi diğer savaşımızı size göstereyim. Şöyle bakalım. Burada da rakip, bakayım kaçıncı seviyeydi bu rakip.
Rakip 158. Yani bizim seviyemizde hemen hemen aynı. Biz kaçtık? Biz de o civarda bir şeydik galiba. Biz de 157. Bizim seviyemizin aynısı. Zaten kendi seviyemizdeki herkesi hemen hemen yeniyoruz arkadaşlar. Yani oyunda saldırı daha güçlü yapılmış. Savunma biraz güçsüz yapılmış oyunda. Bu da çok bitişik koymuş arkadaşlar. Mesela bir dondurma büyüsü attığım zaman yani 3 tane savunma birimini dondurabiliyorum. Bu çok kötü bir dizilim. Yani dizilimlerinden dolayı kaybettiler bence. Dizilimleri daha farklı olsa belki 3 yıldız alamayabilirdim. Ama dizilimleri çok kötü olduğu için. Yoksa savunması falan güçlü. Mesela kaya saçarı var. Hava savunmaları iyi. Evet, şu anda mevcut büyülerim de bitti. Ve şurada kraliyet şampiyonu bayağı yıprattı bizi. Mesela burada şu X yayı esasında bize çok büyük bir tehlike olmuştu ama kahramanlarımızın hayatta olması bizi kurtardı. Kahramanlarınızı ve hayvanları fullleyin arkadaşlar. Çünkü bu oyunda birlikler belirli seviyeye kadar geliyor. Ondan sonra iş tamamıyla kahramanlarda. Yani oyunu kazanan esasında kahramanlar arkadaşlar. Evet. Şu anda videomuz da 5 dakika olmuş. Şimdi bakalım rakiplerin. Rakip mesela kaçıncı seviye? Kim saldırmış? 1. Bakalım seviyesine. 211. seviyedeki kişi vatan kaçtı? Vatan da üstlerde bayağı. Bir dakika, vatan bakayım kaçıncıydı? Vatan 221'miş, evet. Bir yıldız almış ama. 2 yıldız niye alamamış? Muhtemelen şu önden mi saldırdı? Bu ön çok tuzaklı arkadaşlar. O yüzden önden saldırmak çok mantıklı değil. Önden saldırırsanız zaten kaybedersiniz yani burada. Şu arkadan saldırmanız lazım. Şu anda öyle yaptı.
Ama burada saldıran kişinin kahramanları düşük arkadaşlar. Kraliyet şampiyonu 18. seviye. Yani 200. seviyedeki kişi için gerçekten kahramanları çok düşük ve öfkeyi de çok yanlış şekilde kullandı. Bir tane birlik için öfkeyi heba etti orada. Yani büyü kullanımı bence hatalıydı. Yani şu anda çok umutsuz gidiyor. Ana binayı nasıl yıkacak? Şu anda kartal topunu aktif etmemek için öyle tek tek saldırdı ama evet, şimdi yüklendi burada. İşte ana binayı dondurması lazım yoksa kaybedecek. Ana binaya bir tane dondurma çok. Buraya işte öfke atması lazım şu anda. Bakın buraya öfke attı mı şu anda attı ama ana binayı dondurmadığı sürece kaybetti. Ana binayı dondursaydı şu anda vurduydu ama donduramadığı için gerçi vurmuş. Evet, güzel. %41. Ben vuramayacak diye düşündüm ama vurdu en azından. Ama dondursaydı en azından belki %50 bile alabilirdi. Orada ana bina çok yıprattı onu. %41'de kalmış. Yani 200. seviyedeki bir kişinin de %41'de kalması çok düşük ya. Böyle bekleyerek niye saldırdı onu çözemedim. Çok kötü bir saldırı olmuş. En azından 2 yıldız alabilmiş. Gerçi 49'da kalmış kıl payı. Şurada ana binayı dondursaydı 2 yıldız alabilirmiş. Evet. Vatanın saldırısına bakalım. Vatan evet bu rakibe saldırdı. Tekrar diyelim. Vatan 2 yıldız almış. Düzeni yani çok kötü değil. Çok da iyi bir düzen değil. Evet, top arabası. Korucusu yok mu? Evet, korucu şimdi geldi. Ya birlikte çok dağıldı. Evet, ana binayı dondurması lazım. Dondur bir de. Şu kaya saçarları çok iyi yerde esasında. İyi yere koymuş onları.
Yine güzel bir saldırı olmuş. Vatanın koruyucusu çok iyi iş yapıyor esasında. Tabi burada kartal topundan çok darbe aldı. Yani şu aşağıdan saldırsaydı bence ana binayı da vururdu. Belki oyunu da alabilirdi. Yani kartal topu her seferinde birliklere çok fazla bir hasar verdi. Yani hatta oyunun başından itibaren bir hızlandırarak bakacağım. Kartal topu kaç kez vurdu. Bir buna bir bakalım. Çünkü önemli arkadaşlar. Kartal topu yani ufak ufak yıpratıyor. Yani çünkü ana binası zaten ortada. Mesela şu arabayı şu alttan yollasaydı kartal topunu da vururdu. Bakın kartal topu bir vuruşunu yapıyor. Kartal topu ikinci atışını yaptı. Bakın ikinci atışını yaptı. Kartal topu üçüncü atışını yaptı. Kartal topu dördüncü atışını yaptı. Şimdi dondurdu topu. Kartal topu beşinci atışını yaptı. Altıncı atış. Yani sonuna kadar vurdu arkadaşlar. Kartal topundan bu kadar darbe almak da iyi değil. Yani alttan saldırsaydı o muhtemelen ana binayı alamam, en azından 2 yıldız alayım diye düşündü ama bence belki de bu oyunu üçleyebilirdi. Kartal topu tarafından saldırsaydı. Yani üçleme ihtimali bence daha fazlaydı. Ama sağlık olsun, yine iyi. 10 dakika olmuş. Şu dünkü saldırılara da bakalım. Dün kime saldırmışım? Şu ikinci sıradakine saldırmışım. Bakayım kaç? 185. Bizim seviyemiz 150 ama yani seviyesine göre çok güçlü değil. Yani zaten savunma nasıl bir savunma, ne yapmaya çalışmış onu da çözemedim. Hatta burada yine korucumuz olmadan saldırdık ama benim kahramanları neredeyse fullledim arkadaşlar. Kahramanlar demişim. Hayvanları. <coughs> Zaten kraliyet şampiyonu da son seviyede. Onu da fullleyeceğim. 29'a geldi. Yani çok zor bir saldırı olmadı. Zaten burada kraliyet şampiyonu şu andaki 29. seviyede bayağı bir iş yapıyor arkadaşlar. Onu da 30 yapacağım. Hızlandırayım hatta. Tabi bakın burada hala şampiyon iş yapıyor. Bakın gidiyor burada hava savunmasını da vuruyor. Burada öldü ama zaten bir şey de kalmadı. Burada da kraliçe iş yapıyor. Yani kahramanlar oyunu götürüyor arkadaşlar, öyle söyleyeyim.
Evet, bunu da çok rahat bir şekilde üçledik. Şimdi şöyle şeye bakalım. Köyümüzde ne oluyor? Şu anda bomba, hava bomba, büyük korucu, hava bombası, XY ve hava savunması bunlar basılıyor. Yani tuzaklar çok önemli arkadaşlar. Gözükmüyor ama bunları hep fullledim. Tuzakları fulllediğim için daha iyi savunma yapıyorum şu anda. Yani gören belki savunmayı güçsüz görüyor ama tuzaklar çok iyi iş yapıyor. Burada hayvan barınağında da Lassie maxladım. Elektro Baykuş Max. Tek boynuzlu at Max. Koca Öküz'de 9. seviye olacak. Şurada 13 dakika olmuş. Diğer hesabı da bir göstereyim. Bunda da gizli Tesla, gizli Tesla, güdümlü hava mayını, gizli Tesla, büyük korucu ve güdümlü hava mayını basılıyor arkadaşlar. Yani tuzakları maxlamaya çalışıyorum. Burada da hayvanlar şöyle. Lassie Max, Elektro Baykuş Max, tek boynuzlu at Max. Şimdi bunu basacağım. 265.000 istiyor. Şu anda 253.000 bir kara iksir var. Şurada bir şey var mı? Burada bir şey yok şu anda alacağımız. Bir iki savaş yapıp şu kara iksiri tamamlayıp şu koca öküzü basacağım arkadaşlar. 8. seviye. Bunları da artık maxlayacağım. Evet, bu video böyle olsun. Burada da ne basıyoruz? Şunu bir maxlayacağım arkadaşlar. Çünkü bunu maxlayıp şurada şunu almayı düşünüyorum. Süper Barbar ve Sinsi Goblin. Bunları kullanarak çok rahat bir şekilde ganimet alacağımı düşünüyorum. O taktikte biraz savaşacağım. Evet, şu anda videoyu da bitiriyorum. Bu da böyle olsun arkadaşlar. Hepinize iyi günler.